Değerli İl Başkanım, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe başkanım, ilçe belediye başkanım, mahalle başkanım, davamıza hizmet eden gönül erleri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi muhafaza etsin diyorum. Sözlerime böyle başlamak istiyorum. İlçe başkanımız söyledi, Dönüklü yüzde doksan destek veriyor dedi. Niye yüzde yüz olmasın? Var mı bir engel yüzde yüz olmasına? Eksiklerimiz varsa onların gönüllerini de onları bilgilendirerek fethetmek bu ak kadroya düşer, sizlere bizlere düşer. Dolayısıyla hep birlikte bütün kardeşlerimizin gönüllerini fethedeceğiz. Bir deprem yaşadık. Rabbim öncelikle bu depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Yaralılarımıza acil şifalar, geride kalanlarımıza sağlık ve afiyet diliyoruz. Ama hamdolsun depremin üzerinden seksen gün geçti ama bugün dimdik ayaktayız. Faturası yüz dört milyar dolar, Türk lirası olarak iki trilyon lira. İnanın başka bir yönetim, başka bir lider, başka bir iktidar zaten çıkmadı da olmuş olsaydı bugün bütün perişanlık bizi bekliyordu. Bayramın ikinci günü daha şurada hemen dağın öbür tarafında Türkoğlu'nda Özbek mahallesinde üç tane Rıza kardeşimize, Mustafa kardeşimize, Fatma teyzemize köy evlerini yaptık, teslim ettik. Hani deriz ya biz bazen, ya komşular, dostlar duyun da inanmayın. Evet, bu gerçek oldu. Çünkü yaparsa AK Parti yapar. Yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar. Yıllardan beri, yıllardan beri Allah razı olsun sizlerden. Çünkü yıllardan beri bu millete hizmet aşığı, hizmet sevdalısı olan bir genel başkanımız var. Ve Bu memlekete hizmet etmeyi adeta bir ibadet olarak gören bir liderimiz var. İnanın, hayallerimiz vardı AK Parti iktidara gelene kadar. Bu hayallerimizin gerçekleşeceğinden artık hiçbir ümidimiz kalmamıştı. Hatırlayın, bunların hepsi bu ülkede yaşandı. yetmiş sente muhtaç olmalar, sosyal güvenlik kurumlarının önündeki kuyruklar, hastanelerde gece geç saatlerde hastaneye gidip sıra beklemeler, bunların hepsi bu ülkede yaşandı mı? Yaşandı. Bir doksan dokuz depremi oldu. Kahramanmaraş depreminin üçte biri kadardı. O depremde enkazın altından çıkarılan yaralı kardeşlerimizi alıp hastaneye götürecek bir ambulans da yoktu, doğru dürüst bir hastanede yoktu. Ama bugün hamdolsun hastanelerimiz beş yıldızlı otel konforunda. Karayollarımız, hava yollarımız, demir yollarımız, bunların hepsi her geçen gün gelişiyor ve gelişiyor. Ama bunu görmek istemeyen, buna gözünü gönlünü kapatmış olanlar var ve bu çerçevede de bu memleketi ihanet şebekeleriyle, terör örgütleriyle işbirliği yaparak tekrar o karanlık günlere götürmek isteyenler var. Değerli kardeşlerim, Dönüklülü hemşehrilerim, sizin buna izin vermeyeceğinizi biliyorum. Ama sizden istirhamım şu: lütfen on dört Mayıs'a on dört gün kaldı. Bu on dört günde hepimiz tek tek çalışacağız. Kapı kapı dolaşacağız ve burada herkesin gönlünü fethedeceğiz. Dönüklüyle bitmez. Diğer mahallelerimize de, şehirdeki tanıdıklarımıza da aynısını söyleyeceğiz. Ben sizin ferasetinize, basiretinize güveniyorum. Bunu yapabilecek güçte ve kudrette olduğunuzu, kararlılıkta olduğunuzu da biliyorum. Geçenlerde bir şey söyledim. Dedim ki, ya on dört Mayıs akşamı Allah muhafaza, o karanlık senaryo eğer gerçekleşecek olsa bunların yapacakları ilk şey Suriye'nin kuzeyindeki silahlı kuvvetlerimizi o terör örgütlerine mücadele veren, terör örgütlerini yok etmek için mücadele veren silahlı kuvvetlerimizi ilk iş olarak çekmek olur bunların dedim yapmak istedikleri. Bunu yaparlar mı? Evet yaparlar. Çünkü niye? Bunlar dağdakilere, onlara söz verdiler. Dağdakiler bunları alkışlıyor. Bunlar da dağdakilere biraz, biraz sakin olun, biraz sessiz olun, biz zaten gereğini yapacağız diyerek aralarındaki mutabakatı alenileştiriyorlar.
Değerli kardeşlerim, bunu söyleyenler kimler? Sözde kendilerini milliyetçi olarak takdim edenler. Ben İHA'ların, SİHA'ların, savaş uçaklarının, Allah göstermesin böyle bir şey olmuş olsa bunları hangara kapatacaklar dediğimde benim ruh sağlığımı sorgulamış Sayın Mansur Yavaş. Aslında ruh sağlığı bozulan kendisi. Dün neredeydin, bugün nerede, kimlerle işbirliği yapıyorsun? Değerli kardeşlerim, hani yüz seksen derece dönüş böyle bir şey olabilir mi? Şimdi cevap veriyor tekrar. Dönüp diyor ki biz o İHA'larla ve SİHA'larla o terör örgütlerini teker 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 vuracağız. Ya bu ne pehriz, bu ne lahana turşusu. Kafaları o kadar karışık ki. Ama siz onları zaten hani maske düştü, yüz göründü misali bunların maskelerinin düştüğünü sizler görüyorsunuz. Ben sizlerin tekrar ifade ediyorum. O ferasetine, basiretine güveniyorum.